Ne dememiz gerekir? Nereden bakmamız gerekir ya da? Evet, Musa da sensin, Firavun da sensin. Ne demek? Musa da sende, Firavun da sende. Sen bu mücadeleyi kendinde yapıyorsun. Nefsinde yapıyorsun. Nefsin Firavun'dur, ruhun da Musa'dır. Allah ruha vahyediyor, ruh Rabbini seviyor, Rabbini istiyor. Nefis de kendini Allah'a şirk koşuyor. Ben ilahım diyor. Kendi bildiği gibi yapıyor, bildiği yolda gitmek istiyor. Musa da sende, Firavun da sende. Allah onu hikaye olsun diye anlatmadı. Ne yapman lazım? Senin Allah'ın ayetleriyle onunla mücadele etmen lazım nefsinde. Bak Allah böyle söylüyor. Nefsine söylemen lazım. Çünkü Musa Firavun'a giderken ne dedi? Allah ona ne buyurdu? Belki öğüt alır dedi. Belki temizlenir dedi. Aynen böyle söyledi. Belki seni dinler, Allah'tan bir öğüt alır, belki temizlenir dedi. Nefse ne demen lazım? Senin temizlenmen gerekir. Senin Allah'tan bu öğüdü, bu nasihati alman gerekir. Yoksa sen cehenneme gidersin, beni de peşinden sürüklersin. Ama sen bana müsaade et, sen bana uy, ben seni cennette, ebedi saadette, ebediyen saadet olan yere götüreyim. Hem de orada senin için ne istersen vardır. Allah buyurdu ya, onlar ne isterse onlar için vardır dedi ya. Allah kuluna, Allah ruha eline şey veriyor. Ne denir ona? Koz veriyor. Allah ona imkan verir, ona diyor böyle söyle. Nefsine diyor böyle söyle. Bak sen burada yanlış şeyleri istiyorsun. Yaparsak hep beraber cehenneme gideriz. Sen de ona söyle ki, sen bana uy, ben seni cennete götüreyim, orada ne istersen senin için vardır. Yani önce ayeti kendimize taşımamız gerekiyor. Gönlümüze taşımamız, hayatımıza taşımamız gerekiyor. Allah bunu, Rabbim bunu bana söylüyor dememiz gerekir. Hazreti Musa'yı anlatırken de öyledir. Firavun'u anlatırken de öyledir. Hazreti İbrahim'i anlatırken de öyledir. Nemrud'u anlatırken de öyledir. Hangi peygamberin kıssasını anlatırsa anlatsın, mutlaka senin hayatının bir bölümünde o senin başına gelir.
Yusuf Aleyhisselam'ı anlatır, kuyuya attı kardeşleri. Mutlaka senin de kuyuya atılacağın bir zaman vardır ya da atıldığın bir zaman vardır. Bunu unutma hiç. Allah onu boşuna söylememiş. Herkes tarafından terk edildiğin bir zaman vardır. Olacak yani. Bu bir imtihan. Öyle ki sen Yusuf gibi yapasın diyedir. Sen azap çekesin diye değil yalnız. Senin de o zaman, o anda yapman gereken şey nedir? Onun söylediğini söylemektir. Rabbine güvenip tevekkül etmektir. Rabbinden emin olmaktır. Rabbim beni bırakmaz demektir. Ateşe atılsan ne demen lazım? Niye ateşe atıldı? Benim Rabbim Allah'tır. Allah'tan başka ilah yoktur dediği için. Evet, ateşe atılırken ne dedi? Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Rabbim bana yet yeterdir. O ne güzel vekildir. Rabbine güven diyor. Korkma. Herkes sana karşı da olsa, ateş yaksalar, seni ateşe atacak olsalar, sen bana güven diyor. Korkma. Yani kıssayı dinlerken masal gibi değil, evet, onu hayatına uygulayasın diye Allah onu sana anlatıyor. Başka sorusu olan?
Şaka.